Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. LUNC video serilerine tam gaz durmadan devam ediyoruz. Dostlar, bu videoda size bir bilgi vereceğim. Yani bilmiyorum, çarpıcı bir habere denk geldim. Açıkçası ben resmiyette, yani yapılan haberlerde hiç böyle resmi olarak bu sözcüğün haberlerde geçtiğini görmedim. Do Kwon'un yapmış olduğu bir dolandırıcılıkla alakalı hani haberlerde evet duymuştum ama haberlerde böyle resmi bir durumun olduğunu hiç şu ana kadar görmemiştim. Gördüm, şaşırdım. Açıkçası umarım doğru değildir çünkü eğer bu doğruysa kripto para piyasası için de zaten sıkıntılı bir durum. Şimdi videoyu dalmadan önce dostlarım sizlerden bir ricam var. Lütfen izlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Her zaman söylüyorum, bu videoların sürdürülebilirliği için kardeşlerim sizlerin beğenisine ve kanalıma abone olmanıza ihtiyacım var. Sessiz seyircilerime sesleniyorum buradan. Lütfen izlediğiniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videonun sağ altında arkadaşlar abone ol sekmesi var. Oradan hemen üstüne tıklayarak aboneliğinizi hemen saniyede gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada kripto para piyasasında biraz geri çekilme oldu. 965 milyar dolarları görmüştü. Şu anda 957 milyar dolarda. Bitcoin piyasanın %40'ını, Ethereum ise %17.4'ünü domine etmekte. Şimdi arkadaşlar burada 28'leri az önce test ettik. Hatta 27'ye düşüyordu az daha. Bir toparlanma geldi. Eğer böyle devam ederse sabahki videolarda da söyledim. Hiçbir anlamlı, hiçbir olumlu bir haber yok Lunc'ta ve geri çekilmeler devam ediyor. 2 hafta önceki gibi arkadaşlar 18'e düştüğü gibi kademeli olarak hala düşmeye devam ediyor. 35'lerden buraya geldik. Şimdi şu habere geçelim. Bakın şu haberlerde arkadaşlar en çarpıcı olan şu. Bunu da açtım ve şöyle bir haber var burada dostlar. Diyor ki Güney Koreli savcılar Terra Luna krizinde ilk tutuklamayı yapacak diyor. Yani sabahki haberler hani millet dedi ya tutuklanma oldu falan filan diye. Hepsi fasafiso yalan. Şimdi şurada arkadaşlar bakın şurada, hatta şurayı şöyle alayım. Bakın burada ne yazıyor? Bot programları. Yani bu çok çarpıcı bir durum. Çok anlamsız ve bilmiyorum inanılmaz çarpıcı. Yani şöyle anlatayım size. Diyor ki arkadaşlar burada. Yani hala ben bu olayın şokundayım, size öyle söyleyeyim. Ben bunu resmi olarak ilk defa okudum. Diyor ki Seul Güney Bölge Savcılığı Terra'nın Genel İşler Başkanı'na karşı mahkeme emri istiyor. Devamında diyor ki Terra jetonlarının fiyatlarını manipüle etmek için Bot programlarını çalıştırdığına inanıyor diyor. Yani ben dolandırıcılığın açıkçası hani Terra çöküşünün açıkçası bu bot programlarıyla olduğunu hiç duymadım. Terra çöküşünün tamamen USTC'yi ayakta tutabilmek için Luna arzı basıldığını biliyordum. Devamında da diyor ki Terra'nın CEO'su Do Kwon için önemli bir yardımcı diyor bu botlar. Yani adamın arkadaşlar yargılandığı olaya bakın. Bot programlarıyla piyasayı manipüle ettiği söyleniyor. Yani inanılmaz çarpıcı bir durum. Demek ki olayın ciddiyeti bizim düşündüğümüzden de yüksekmiş. Yani anlayamadım. Bilmiyorum arkadaşlar. Umarım bu doğru değildir. Yani bu şerefsiz dolandırıcı tutuklansın ama yani umarım böyle bir şey yapmamıştır. Çünkü eğer bunun yapıldığını açıkça Güney Kore kanıtlarsa iş büyük arkadaşlar. İş sıkıntı. Yani Lunc'un niye artmadığı da şu anda belli olmuş demek oluyor. Bilmiyorum. Bana göre çok çarpıcı bir olay. Şimdi arkadaşlar sizlere şöyle güzel bir bilgi vereceğim. Bakın Lunc Dünyamız diye bir sohbet kanalı açtım. Lunc Yatırımcıları sohbet kanalı bu. Videonun açıklama kısmına koyacağım. Birlikte sohbetlerimizi gerçekleştirelim. Yorumlarda arkadaşlar benimle tanışmak ve sohbet etmek isteyen kardeşlerim var. Yoğun olduğu için maalesef ki arkadaşlar geri dönüş yapamıyorum. Bu Telegram kanalını açtım. Telegram'dan Lunc Dünyamız. Bakın şunu arattığınızda Lunc Dünyamız diye arattığınızda arkadaşlar katılın. Oradan sohbetlerimizi gerçekleştirelim. Lunc'la alakalı büyük bir topluluk oluşturalım dostlarım. Ve elimizden geldiğince artık ne kadar büyük bir grup olursak o kadar büyük biz de baskı bir topluluk yaratmış oluruz. Çok güzel yerlere gideriz. Çok güzel şeyler olur bence. Buraya katılın. Lunc Dünyamız. Ailemiz ne kadar büyürse dediğim gibi gücümüz de o kadar yüksek olur. Artık bir yerlerden tutup bizim de bir şeyler yapmamız lazım. Yani bununla alakalı şu an aklıma bir hikaye geldi arkadaşlar. Şimdi o hikayeyi size anlatayım. Yani %90'ınız muhtemelen bu hikayeyi bilmiyorsunuz ama yine de anlatayım şimdi. Bir kız varmış arkadaşlar. Böyle çok sıkılıyormuş. Çok sıkılgan bir kızmış. Hayattan böyle hiç zevk almazmış. Hep oflarmış, puflarmış. Sürekli yatarmış, televizyon izlermiş. Babası da arkadaşlar bu kıza bir ders vermek istemiş. Yani hayatın neye yaradığını, hayatın nasıl bir şey olduğunu kızına anlatmak istemiş. Gitmiş arkadaşlar. Kızını da çağırmış, mutfağa gitmiş. Ocağa 3 tane tas koymuş. 3 tane tasa da içine su koymuş. Ateşi de yakmış. Ateşin verdiği sıcaklıkla tasın içindeki sular kaynamaya başlamış dostlar.
Birinci tasın içine patates koymuş, ikinci tasın içine yumurta koymuş, üçüncü tasın içine de arkadaşlar kahve koymuş. Neyse ateş suyu harladıkça sular da patatesi, yumurtayı, kahveyi pişirmiş. Akabinde ondan sonra demiş ki kızım kapat ocağı. Ocağı kapatmış. Tüm tasları almış arkadaşlar. Bir masanın üstüne koymuş. Masanın üstüne koyduktan sonra kızını çağırmış. Kızına demiş ki kızım demiş bir patatese bak bakayım demiş. Nasıl olmuş demiş. İşte kız patatese bakmış. Normal patates baba işte demiş. Pişti, yumuşak. Dokunduğunda yumuşak demiş. Tamam demiş. Diğer tasa bak. Kız diğer tasa gelmiş, yumurtaya bakmış. Demiş yani yumurta normal pişmiş, taş gibi olmuş demiş. Tamam o zaman şimdi gel kahveye bak demiş. Kahveye bakmış, pişmiş, mis gibi kokuyor. Ondan sonra bir bardak almış babası. O kahveyi bardağa koymuş arkadaşlar, kıza içirmiş. Kız da kahveyi böyle bir yudum almış. O yudum aldıktan sonra yüzüne böyle bir gülümseme, ondan sonra kendine gelmiş. Demiş ki baba yani ne demeye çalışıyorsun? Yani ne oluyor yani, anlamaya çalışmış babasını. Babası da demiş ki bak kızım, hayat öyle bir şey ki demiş. Seni yorduğunda patates gibi yumuşayıp çürüyebilirsin demiş. Hayat seni yumurta gibi de yapar, taşlaştırır demiş. Ya da kahve gibi demiş. Hem kendini değiştirsin, hem içine girdiğin dünyayı değiştirsin. Güzel bir olay yaratabilirsin demiş. Kendi kendine kıza sor kızım kendine demiş. Patates gibi yumuşak yok olmaya mı meyillisin? Yumurta gibi taş mı olacaksın ve kahve gibi içine girdiğin şeyi değiştirip güzel bir ambiyans mı yaratacaksın diye sormuş. Şimdi ben de sizlere soruyorum arkadaşlar. Lunc yatırımcısısınız. Patates gibi yumuşayıp yok mu olacaksınız? Taşlaşacak, vurdum duymaz mı olacaksınız? Yoksa kahve gibi arkadaşlar çevrenize güzellik mi dağıtacaksınız? Bence arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Lütfen malınıza sahip çıkın. Sizlerden rica ediyorum, manipülasyonlara denk gelmeyin. Panik satışı yapmayın. Bunlar sizin malınız, mal varlığınız. Yapmış olduğunuz yatırımı sadece coin olarak görmeyin arkadaşlar. Nasıl ev, araba, tarla alıyorsunuz, yatırım yapıyorsunuz. Hemen anında satmamak için bunları alıyorsunuz. Bunları da, coin'i de böyle düşünün dostlar. Mal varlıklarınıza sahip çıkın. Videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme niteliğinde değildir kardeşlerim. Buraya kadar geldiyseniz lütfen videoya bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Telegram kanalımı dediğim gibi videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Üstüne tıklayarak, kanalın üstüne tıklayarak arkadaşlar, linkin üstüne tıklayarak kanala katılabilirsiniz. Gelin güzel bir aile kuralım, büyütelim ailemizi. Her şey güzel olsun dostlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.